Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta sonunda banım açıldı arkadaşlar. üç günlük bekleyişin ardından sonra banım açıldı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Ben inanıyorum çünkü zaten üç günlük bir süresi vardı.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Eğer ki arkadaşlar bu video beş yüz elli like ve de yüz elli adet yorum gelirse yarınki videoda bin iki yüz elli V P çekiliş yapacağım, haberiniz olsun. Her gün saat altıda yeni video yayında arkadaşlar. Her gün saat altıda hepinizi kanalıma beklerim. Sağ olun, var olun, gelenlere buradan diyorum arkadaşlar. Aynı zamanda açıklamalar ve yorumlar kısmı Discord adresime gelip benimle beraber sohbet edebilirsiniz. Gülmeme Challenge klip bölümüne komik olduğunu düşündüğünüz kliplerinizi atabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Niye böyle söyledim lan? Evet hoş geldiniz arkadaşlar. Banımı açıldıktan sonra dedim ki ben de bir tane dereceli maça girmez miyim? Girerim abicim, girerim hocam. Ama umarım güzel bir maç olur. Umarım güzel bir maç olur. Bak Breeze geldi. Vallahi bak elim ayağım titriyor kanka benim Breeze geldiği zaman. Yemin ediyorum kendimi kontrol altına alamıyorum. Ve diyorum ki abi kesin lose alacağız yani. Kesin. Kesin lose alacağız diyorum. Bakalım belki de win alırız. Nice. Backside, backside, backside city. Can you wall here? Can you wall?
Burası.
Oo!
Dolduruyorum.
Nereye gidiyorsun lan? Careful backside. Oh.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Oh. Don't die, don't die. Well played boys.
Birazdan kendime gelirim.
Helal takım. İşte budur. <laughs> İki kill'le başladım ha. Çaktırma. Breeze'i sevmiyorum falan diyorum ama ben de oynuyorum ha. İşte ben de böyle bir insanım arkadaşlar.
Allah Allah.
Kardeşimsin ya. Sana tabii ki de helaldir o. We should rotate. Yeah, we should rotate. Gel lan. Hocam ne yapıyorsunuz, ayıptır. Hayır.
Psikopat mısın oğlum sen?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Çok temiz, çok tatlış. Nice, well played. Çok temiz başlangıçlar yaptık arkadaşlar. Umarım böyle devam eder abi. Kaç killimiz var? dört kill, bir tane asist. Seyircimizin ise dört kill, dört tane asisti var. Bir tane kill lazım. Bir tane kill alırsam diğer tur operatör arkadaşlar. Benlik.
Two hours later.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Nice try, nice try. I'm waiting your drone.
Can you wall? Broke the wall.
Çekilin yolumdan.
Kardeşim niye ölmüyorsun? Çocuk, çocuk ölmüyor arkadaşlar. Yemin ederim çocuk ölmüyor ha.
Yerde kal.
İleriyi tarıyorum.
Dead. Behind. Do you have a heal?
Bariyer kuruldu.
Uh, no, no.
That have a knives.
Bir düşman kaldı.
What?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Hmm. Go back, go back. There's stick, there's stick. Oğlum bu vuruştan sonra kanka ben buradan bir akarım arkadaşlar. Vallahi billahi.
Go towards A. Go, go A.
Go A, okay.
Buster guys. Nice. Sage have res.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye. Spike A'da düştü. Bir düşman.
Let's go baby. Cemil verdi verdi verdi.
Verdi verdi verdi.
Hocam hocam. Yep.
Maybe drop.
Oh fuck.
Ne görecekler?
Any here?
Yeah.
Dikkat dikkat. Spike A'da.
Oh, sitting. Yeah. Oh, nice. Nice trade. Can you? Yeah, yeah.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Görüş kısıtlanıyor.
Come.
Beşli bela.
Oğlum çok iyi kanka. Yemin ediyorum çok iyi moruk. Gidiyorsunuz gençler. Ya Jett kanka ya. Vallahi Jett arkadaşlar. Bundan sonra Jett main'im arkadaşlar. Şakam yok.
Gözlerini kapatalım.
Kaçış yok.
Bye bye.
Hocam öyle şey falan basma hocam.
İndi.
Hocam Ares senin neyine ya?
Mid mid. Double.
Bir düşman kaldı.
Hocam bana öyle Ares'li Mares'le gelme ya. Ares gelince yemin ediyorum çıldırıyorum ya. Hocam bak şimdi izle hareketi. Hareketi izliyor musun hocam?
Gözlerini kapatalım.
Uh, thank you.
Uç bakalım.
Ne görecekler ki?
Şu tek bıçak size gelsin falan. Yok artık anasını satayım. Dur hocam bir dakika.
Just play safe. Don't lose the round.
Oh, two double door.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Nice man.
Görüş kısıtlanıyor.
İleriyi tarıyorum.
Bro. <laughs> Bro.
Nice. I got the thing to the wall and then.
Aa, middle one. Lan arkadaşlar lan, yemin ediyorum lan. Lan kardeş lan. Çok zevkli maç lan. <laughs> Tabi her maç böyle zevkli olmuyor da.
Bir düşman kaldı.
Nice. That wasn't mid. Maybe elbow. Yeah, elbow. Nice. Buradan bir atar mıyız? It's a. Nice.
Raise double doors. She's one H P, one H P.
Spike A'da düştü.
Hocam double door ne işiniz var hocam? Hoppala. Öyle bana gelme vallahi vururum bak bir tane bombot gibi.
Yazık oldu.
Üçer üçer vuruyorum ya. Üçer üçer vuruyorum kardeşim, dayanamıyorum yani. <laughs>
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Abi size şöyle bir şey yapacağım. Bakın şimdi arkadaşlar. Ghost alıyorsunuz, tamam mı? Bak şimdi hareketi kes. Mid running, mid running. All mid.
Kapat lan bilgisayarı, s**tir git yat.
Hall, hall. Careful.
Sobe.
Good job.
Thanks. One mid. Speed, speed. Nice.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ay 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 bro.
Kazandı.
Breeze'de win aldım lan. Lan vallahi Breeze'de win aldım lan. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Breeze'de win almak ve ben. İnanamıyorum ya. M V P'liğimizi koymuşuz hocam. Hop tekrar Immortal. Tekrardan Immortal. Düşüp düşüp çıkıyoruz zaten. Bir defa dört dört. üç defa üç üç. iki defa Amerikan. Tur başına bir virgül iki öldürmeli. Toplamda arkadaşlar yirmi iki adet kill, beş tane asistle üç yüz otuz çatışma skorlu. Mükemmel ötesi. Jett diff'i koyduğumuz bak. Jett diff'e bak kanka. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Biliyorsunuz ki her gün saat altıda yeni video yayında. Bana destek olmak isterseniz ve de çekiliş başlatmak isterseniz bu video sizlerden beş yüz elli like ve de yüz elli yorumunuzu beklerim. Sağ olun, var olun. Aynı zamanda açıklamalar ve yorumlar kısmı Discord adresime gelebilirsiniz ve benimle sohbet edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.